Hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ganimet kasacağız arkadaşlar. Bütün kışlaları bir yeşil taşa hızlandırabiliyoruz. Benim taktiğim şey arkadaşlar. Goblin basıyorum. Goblin'le ganimet kasıyorum. Bu oyunu 2 sene önce falan oynuyordum. Sonra bıraktım. Şimdi tekrardan başladım. Köyüm biraz rezalet biliyorum. O yüzden buradan hesap açtım. Fullleyip fullleyip geçeceğim. Bunda sadece takılıyorum. Ganimet kasalım beraber. Farklı içerikler üretmeye çalışacağım size. Bir tane de istek atalım. Fark ederse terk eder. Bakalım. Bunu da ejderimize atalım. Siler sonra. Yani benim ganimet kasmak için kullandığım bir köy düzeni var arkadaşlar. Ona geçelim isterseniz. Bunu daha çok seviyorum. Duvarlar bir arada bulunuyor. Neye basmam gerekiyorsa ona basıyorum. Taş kutusu gelmiş. Onu alalım. Ondan sonra yerleştirelim geri. Bu hesabın bütün taşlarını sömürdüm arkadaşlar. Saçma sapan şeylere. Tek attılar klandan. Kıyamadım. Beklemek de istemedim. Direkt taşı bastım bastım geçtim. Bastım bastım geçtim. Duvarlar tamam. Buradaki ağacı kaldıralım. Bunu da kaldıralım ve tamam herhalde. Hayır, şurada da bir tane çıktı. Sürekli aktif olmaya çalışıyorum. Oynuyorum sürekli artık. Eskisi gibi değil. Yavaş yavaş düzenleyeceğiz arkadaşlar. Zaten sıfır hesap açtım dediğim gibi. Onu fullleyip fullleyip geçeceğim. Bunda da sadece işte klan savaşlarına falan katılacağım. Beraber farklı içerikler de yaparız. Duruma bağlı şeyler yapacağız arkadaşlar. Şunu koy yerine. Şöyle dursun. Burada dursun. Bunu koymuştuk. Şuraya koyalım. Kaydet diyelim. Biraz takıldı yine ya. Bilgisayarda bir sorun var, böyle takılıyor arada. Etkin olarak ayarla.
Köyümüz böyle dursun arkadaşlar. Kaç tane olmuş? 91. 100 olsun, saldırmaya başladım. O arkadan bassın sürekli. Belediye binasını çok erken bastığım için böyle oldu ya. Siz siz olun. Bence basmayın belediye erkenden. Bakalım ganimet düşecek mi? Saatlerde güzel ganimet oluyor aslında. Der demez geldi. Böyle fazla kullanmaya gerek yok aslında. Sonra şöyle. Okçu barbar bana mantıksız geliyor yani. Goblin'le ganimet kasmak daha güzel. Kara iksir deposu var mı dışarıda? Şunu da alalım. Başka var mı acaba? Şunu da alalım. Onlara bırakmayalım. 1K kara iksir kasmışız. 477, 481. Güzel ganimet geliyor. Bu saatlerde girin. 1500'lük, 1600'lük kupalar çok rahat yani ganimet bulursunuz. Hele gece saatlerinde. Saat şu an kaç mesela? Saat 1'i 20 geçiyor. Bu saatlerde efsane ganimet çıkıyor arkadaşlar. Yine 100 gibi olsun, 100 falan olsun, şey yapalım, tekrardan basalım. 79 tane kullanmışız. 79 tanenin bedeli 11.850 iksir. Yani çok ucuza denk geliyor. Mesela okçu barbar dev ayarlamışım. 72.000'e denk geliyor. Goblin basmak daha mantıklı arkadaşlar bence. Biraz da taşınızı acıyacaksınız. Vereceksiniz. Böyle goblinle seri seri kasarsınız. Taşların yarısı dün 8 seviyeydi. Şimdi 9'a bastım. Dün gece bayağı kastım herhalde. Aynen. Sadece goblinle. 114'e 347 almışım. Bakayım efsane var mı? 481'e 473 almışım. Biraz önce aldık. 100 olduysa tekrar bir saldırı tıklayalım arkadaşlar.
Ölü köy arayışları. Of of of, köy efsane. Dışarıdakileri alsak yeter bize ya. Zarara girmeyelim. Büyücü sal da alalım şunu. Ya büyücü tam şerefsiz. Goblinlere de biraz kırılgan oluyor arkadaşlar. Yeter. Zarara girmeyelim. 79 tane daha kullanmışız. 100 olsun, tekrar saldıra tıklayalım. Deli gibi ganimet kasalım. Lan topun biri nereye gitti? Kaymış. Bunları almayın ya. Bunlar dolandırıcı ya. Dolandırıcı Supercell. <clears throat> 100 civarı olunca tekrar başlayalım. Evet, bir de yeni köy gelmiş arkadaşlar. Yeni gördüm işte oyuna başladığımda. Kim araştıracak? 80 bin istiyor. Savaşmamız gerekiyor. Neyse dursun. Pek önemi yok şu an. Köy çok geride olduğu için şu an. 104 tane olmuş. Başlayalım, arayalım. 3-4 tıklamaya geliyor zaten. Demeye kalmadı. 3-4 kere tıklamamıza bile gerek yok arkadaşlar. Seri seri ganimet geliyor. Buraya nasıl gireriz? Şu Barbara şuradan atarız. Okçu kraliçeyi şunu atarız. Ben sana duvarları kırarım kardeşim. Buraya daha yoğun atıyorum ki şu duvarı daha çok istiyorum. Şuradan girmelerini. Buraya atmasaydım keşke ya. Buraya atmamam gerekiyordu.
Ulan ganimetten barbara basmayı unuttum ya. Aslında toplu vuracak bir şey yok. Buradan da diğerlerini sokayım. Şuna bir zehir atayım. Yeter bu kadar ya. Ne kadar almışız? 320'ye 260 yeter arkadaşlar. Zaten maliyeti çok az olan bir ordu olduğu için çok rahat ganimet kasabiliyoruz. Hadi gelin şuradan bir tane saldırı yapalım. Ya şu an sıkıcı olur ya. Ve klan savaşımı izleteyim arkadaşlar. Kaç? 6 benim sıramdı. 6'ya arkadaş girmişti. Ben 7'ye girmiştim. Tekrar diyelim. Ya köy çok bitişik olduğu için ejderle saldırmak istedim. Sağdaki ve soldaki ordu kamplarına birer tane bebek ejderha attım. Önce önümüzün açılması için ejderleri hemen atmadım. Önümüz açıldıktan sonra klan kalesini ve ejderleri gönderdim. Zaten bunlara iki tane alt seviye yıldırım attığımızda düşüyor. 1100 canları var. 6 level iki tane yıldırım daha fazla vuruyor. Sonra klan kalesi çıktı arkadaşlar. Sol taraftan zaten okçu ve barbarım geliyordu. 4x yapalım. Böyle arkadaşlar. Rahat bir 3 yıldız oldu. 7'den sonra 8'e saldırdım. 8'i de 3'ledim arkadaşlar. Ordumuz hazırdır zaten. Aynen 8'e saldırdım. 8'de 3 dedim. Ejder saldırısıyla yine. Çünkü eskiden hep ejder saldırısı yapardım. Şu an hala yapasım var yani. Sadece ejder verseler yeterli benim için.
Kara iksir dışarıda olsaydı kara iksir için atardım ya. Bu kupalarda çok rahat ganimet kasabiliyoruz. Duvar kasarken rahat edersiniz. Ne yaparsanız yapın rahat edersiniz abi. Bunlarda bir şey var mı aslında? Alsam mı burayı? Böyle 245'e 277 görünce gözüme çok az geldi arkadaşlar. Kara iksir de alalım. Savaşı bitir diyelim. Yani yeterli ya. Şöyle eksik ordumuzu tamamlamak için hızlı eğitime gelip en son önceki ordumuzu, yani en son savaşta kullandığımız orduyu tekrar ekle diyoruz. Eğit diyoruz. Burada top basılıyor. Okçu kulelerini basmaya başladım. Bir tane ne lan bunun adı? Altın madeni basmışım. Laboratuvarımda barbar var. Sabaha biter. Onun için yeni asker için iksir ayarlayalım. Okçuyu da 7 yapayım. Daha sonra ejdere basamıyorum zaten. Bakalım ya, Allah büyük. Allah büyük. Allah büyük be. Bakayım. 20 olmuş. Savaş arayalım. Öf. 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 Hepsi içeride. Ama büyücü bizi mahveder. Burada bu var, bu var. Allah. Burada küçük bir boşluk olsun isterdim ya. Buradan bütün askerlerimi göndersem bu sefer de havam vuracak. Şöyle yaparsak. Bir iki tane atayım şuraya. Bunu alsınlar. Onu düşünen kahraman olamaz arkadaş. Bas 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 bas.
Buraya girmem lazım. Ben rahat uyuyamazdım ya. Baksanıza arkadaşlar, her yerden vuruyorlar. Neyse, herhalde manası yok daha fazla atmanın ya. Veya 120'yi de göndereyim. Gitsin ya askerimiz. Ya bakınsana. Neyse, altını aldık ya. 565 bin altın aldık. 1350 kara iksir aldık, zaten yeterli. Bir maliyetimiz yok ki biz bir şey zaten. Şöyle tekrar <clears throat> basalım. Son bir savaş daha yapalım isterseniz. Videoyu sonlandırayım arkadaşlar. Zaten geç oldu. Böyle arkadaşlar çok rahat ganimet kasabilirsiniz. Duvarlarınızı basmanıza yardımcı olur yani bu. Herhangi bir şey vermek isterseniz de daha rahat verirsiniz yani. Bu saatlerde, bu kupalarda ve goblinle yaparsanız daha rahat yaparsınız arkadaşlar. Çünkü maliyeti çok az ve direkt iksir sonralarına salt girdiği için bir madeni işte ne diyorlar. Neyse ne ya. Bizim amacımız ganimet kasmak. Hadi bakalım deme takalım, ganimet kasalım. 100 oldu mu ya? 100 olsun da tekrar girelim. Lan klanda kimse açık değil mi? Biri bota bırakmış ya. Full çevrim içi 2 kişi. Bakalım ara diyelim. Oğlum bir de çok çabuk buluyor ganimeti ya. 4 kere tıklar tıklamaz geliyor zaten. Yok yok, son saldırımı burada kullanmayacağım ya. Geç. Şöyle sonraların dışarıda olduğu falan.
Mesela bu adam üflese en az 3000 4000 kupa ama altın liginde takılıyor. Çünkü ganimete ihtiyacı olduğu için arkadaşlar. Anana avradını, bu ne? Oha oha. Lan buna girilir aslında da. Şeylerde gözüküyor aslında. Ne yapsak lan? Galaksiyle al bakalım. Buradan da kimse görmüyor. Buradaki büyücü kulesi işte sıkıntı arkadaşlar. Sömür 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 sömür. Onu yıkacağım. İçeri girmediler ki ama. Bunları da şöyle atalım, askerlerimiz biz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar benden. Yani dediğim gibi böyle rahat ganimet kasabilirsiniz. 448'e 215 almış. 405'te para iksir almışız. Yeterli aslında. Böyle çok rahat hem duvarınızı kasabilirsiniz hem ganimet ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz. Çok çabuk gelişirsiniz. Klanımıza gelmek isterseniz de bakayım. Klanın şeysi burada. Yeti. Gelebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.